Yapılan bir araştırmanın ilginç sonuçları var sırada. Çocuklarda en sık görülen hastalıkların başında solunum yolu enfeksiyonu geliyor. Çözümse anne babalarda başlıyor.
Türk çocuklarında en sık görülen hastalıklar sizce neler?
Vallahi şu an herhalde üşütüyorlar. Griptir yani. Kızamık mızamık bitti.
Çocuk uzmanı doktorlar hastalar üzerinde bir araştırma yaptı. O araştırmaya göre çocuklar en çok enfeksiyonlardan çekiyor. Hastalık özellikle bahar aylarında kendini gösteriyor.
Özellikle 1 yaş altı çocuklarda mutlaka soğuk algınlığı olsa bile mutlaka doktora götürülmeli. Alt solunum enfeksiyonu ve kulak enfeksiyonu sinüste ilerleyebilir. Daha ilerleyen enfeksiyonlar nadir de olsa menenjite çevirebilir.
Bağırsak enfeksiyonları listenin ikinci sırasında, çözümü ise annede.
Sıvı takibi, sıvı takviyesi, ağızdan alımlara daha artırması, anne sütü alıyorsa biraz daha anne sütünü arttırmak, sıvı kaybını ve elektrolit kaybını engellemeliyiz.
Karın ağrısı ve reflü sizce çocuklarda görülür mü?
Reflü ilerleyen yaşlarda oluyor ama çocuklarda da mı başlamış?
Çocuklarda görülmesinin sebebi aslında çocuklarda çok yaygın değil ama Türk çocuklarında yaygın. Biliyorsunuz yeme alışkanlıkları Türkiye'de biraz daha farklı. Özellikle bölgesel farklar olabiliyor. Çok acı, çok tuzlu, çok ekşi, çok soğuk, çok sıcak içecekler ya da yiyecekler yiyebiliyor çocuklar.
Obezite de çocukların en büyük sorunlarından.
Bilgisayarın başından kalkmıyorlar. Biraz da ağır gıdalarla besleniyorlar. Hazır gıdalarla. Onun için genelde kilolu çocuklar.
Çikolatayı kaldırsak çocuklardan hiçbir şey olmayacak bize.
İşte obeziteden korunmanın belli başlı püf noktaları.
3 ana öğün zaten mutlaka olmalı. Sabah kahvaltısına mutlaka dikkat edilmeli. Bu 3 ana öğün yanında da mutlaka 3 ara öğün öneriyoruz. Eğer bir ilaç tedavisi ya da ekstradan bir rahatsızlığı yoksa.
Alerjinin belirtilerine gelince.
Üşütme, mikrop kapmış. Torunlarım rahatsız. Öbür şeyde de ellerinde alerjik yine şeyler çıkmış. Neydi onun adı? Egzamalar.
Özellikle küçük çocuklarda başta konak dediğimiz saç tellerinde olan konak varsa, çok sık pişik öyküsü varsa yine alerji ilerleyen dönemlerde olabilir ama genetik yatkınlık biraz daha fazla.
Uzmanlar anne babalara büyük görev düştüğünü söyledi.
Kreş ya da çocuğa okul çağındaki çocuklara gidenler varsa enfeksiyon durumlarında birkaç gün ara verilmeli, evde dinlenilmeli, bol sıvı alınmalı, gece erken uyunulmalı.
Kar yağışı başkent Ankara ve Bolu